Herkese merhaba dostlarım, ben Tahdo. Bugün bu görmüş olduğunuz çukura düşerse ölürsün oynayacağım. Ve arkadaşlar bu çukurun içinde korkunç kız var, görmüş olduğunuz gibi dikkatli olalım, aman biz düşmeyelim. Hop baksanıza. Aa, geliyorum geliyorum.
Gel çabuk gel.
Gelemiyorum. Heh geldim Johnny, tamamdır. Bugün arkadaşlar memur bey ile beraber ve Johnny ile beraber burada bir adet suçlu bulunmak. Onu arayıp bulmaya
Çalışacağız. Ana, bu suçluya benziyor.
Olay şöyle gerçekleşti arkadaşlar. Hey dostum, bakıyorum da hala kanala abone olmamışsın. Neden hala kanala abone olmuyorsun? Kanala abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videoyu beğenmeyi unutma var. Hadi bakalım, şu an kanala abone olup videoyu beğendiğine göre o zaman videoya devam edelim. Bir kişi Ali'yi bıçakladı.
Devamında isterseniz ben anlatayım olayı.
Aa evet memur bey, siz anlatırsanız daha iyi olacak.
Olay yerinde iki kişi varmış. Biri yaralı, biri de yaralayan kişi. Yaralayan kişi de bir adet bıçak bulunmakta. Ve uzun bir saçı var mı?
Ne, uzun bir saçı mı varmış?
Ana ben olabilir miyim?
Ula senin saçını...
Neyse ki Ali'de bir şey yok. Ufak bir sıyrığı var. Onu hastaneye kaldırdık.
Arkadaşlar şu an Ali hastanede güvende bir şekilde yatıyor. Durumu da çok iyi. Tamamdır memur bey, siz notlarınızı almaya devam edin.
Bir şey yazmamışsınız. Daha bir şey yapmadık çünkü. Ne diyor?
Sen ne diyorsun? O zaman sorgulamaya başlayalım. Gel bakalım Johnny. Vallahi ben çok korkuyorum.
Yan alır namaz o yüzden silahlarımı getirdim.
Bir adet bundan getirdim. Şöyle mermisini de dolduralım arkadaşlarım hepsini. Tamam, tek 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 doldurdum. Çok iyi. Bir tane de arkadaşlar.
Işın kılıcı. Cin cin cin. Ne yapıyor? Dikkatli olman gerekiyor. Işın kılıcı ışık saçabilir.
Ulan bu böyle bir şey değil. Neyse o zaman başlayalım. İlk önce arka...
Bu ne? Bu tam bir katil sıfatı var Johnny, değil mi? Vallahi hiç yok gibi ama sen bilirsin. Bakıyorum da yok gibi ya. Sana bakıyorum var gibi. Aa, sen misin?
Yo ben değilim, ben değilim.
Ya da ben miyim? Ben miyim?
Ama bu biraz şüpheli. O zaman sorgulayalım.
Sorgulama, onu noob.
Ne, noob mu?
İyi, Roblox noob. Roblox noob'u.
Ne, Roblox noob'u böyle mi?
İyi bak bu da Minecraft noob.
Bana mı diyor? Ana arkadaşlar bu Roblox noob'u muymuş? Ula bu noob'sa yer yani, bu noob olduğu için birini öldüremez.
Yürümesi mucize zaten bunun.
Yürümesi mucize mi? <laughs> Oh, tamam o zaman arkadaşlar siz de eğer noob'un olmadığını düşünüyorsunuz yorumlarınızı. Johnny cidden mantıklı bir şey sundun. Bakalım kendisi neymiş soralım. Sen kimsin?
E, ben noob'um. No. Hmm. Bak noob'muş dedim.
Harbi dedi arkadaşlar, bu cidden noob ya.
Bunun beyin I Q'su herhalde eksilerde.
O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar. Sırada görmüş olduğunuz gibi burada korkunç öğretmen var.
Ve çok korkuyorum eskiden benim öğretmenim de. Benim de. Kelebekler ne yapıyor?
Bir anda ilk öğretimde gördüğüm
Aklım şarkı geldi. Ne diyor? Ben daha dün annemizi biliyor.
O zaman arkadaşlar korkunç öğretmeni
sorgulayalım bakalım. Korkunç öğretmeni acaba siz mi yaptınız? Ali'ye siz mi zarar verdiniz? Bu sizin sınıfınızda şüpheli durumdasınız şu an.
Bu çelim size ben niye zarar vereyim? Ödevlerini bile yapmıyor o. O zarar vermemi bile hak etmiyor. Ama belki, belki sizi gebertebilirim.
Öldürebilirim. Onu öldürmedim ama sizi öldürebilirim.
Hayır, bize zarar veremeyeceksin. Seni korkunç kız çukuruna atıyorum ama ben de gidiyordum. Bakın bakın aşağı düştü. Oo, korkunç ızgaralar mahvettiler. Çok korktum.
Atayım mı seni?
Hayır hayır hayır.
Şaka yaptım.
Ulan bu nasıl? O zaman devam edelim arkadaşlar. Sırada görmüş olduğunuz bir katil palyaço var. Ulan katil palyaço ismi, ismi, isminde hayır yok lan.
He, katil olabilir mi? He, ne olmuş? Katilim de ne olmuş? He, ne olmuş? He, katilim he.
Ulan ne katilisin lan, ne katilisin deli adam, git bir de katilim diyor ya, psikopat adam ya. Korkunç kızlar arkadaşlar, onu da mahvettiler. Sırada fakir dostum var. Vallahi daha şüpheliyi bulamadık Johnny, yani şüpheliler şu an burada ama asıl katil kim? Asıl Ali'yi yaralayan kişiyi bulamadık.
Bulacağız, merak etme. Elbet bulup onu cezalandırtacağız.
Aynen arkadaşlar, onu polise teslim edeceğiz. Polis ise onları cezalandıracak. Fakir dostumuza soralım. Dostum fakir, bakalım ne yapıyorsun? Aslında fakir dostum da saçı uzun değil. Vallahi saçı uzun olan kimler vardı? Korkunç öğretmenin bir saçı uzundu ama o öldürmezdi zaten. Ondan sonra katil paylançonun saçı uzundu ama katil paylançonun saçının rengi kırmızıydı. Bakalım polis saçın rengini ne bulmuş? Saçın rengini acaba polis bey?
Saçın rengi beyaz.
Saçın rengi beyaz. Hmm.
Yani katil beyaz saçlı.
Evet. Yani sen değilsin.
E sen ne değilsin?
Ula ikimiz de değilsek. <gasps> Sen de değilsin. O zaman devam arkadaşlar. Yani fakir dostumuzu yine de sorguluyorum. Dostum sen beyaz saçlı değilsin ama katil beyaz saçlı.
Dostum ne diyorsun ya? Beni buraya almalarının tek sebebi benim yoldan geçmem olmam dostum ya.
Hmm, yoldan geçmek şüpheli bir davranış.
Ne alakası var yoldan geçmenin? Yol geçirmek için yapılmamış mı?
Hmm, mantıklı. Hmm, şüphem azalıyor senden.
Dostum korkutuyorsun ya.
Hmm, korktuğuna göre
Suçlusun. Hmm, acaba ben de mi?
Hmm, sen suçlu değilsin gibi.
Hmm.
Hmm.
Dostum anlaşmanız bittiğine göre ya benim üstüme bir adet yaralama suçu gelecek. Ama ben yapmadım.
Doğru söylüyorsun zaten fakir dostum, biz sadece seni birazcık Johnny ile oynayalım dedik.
Dostum ya bu böyle bir şey yapılır mı? He yaptık oldu.
Neyse arkadaşlar, fakir dostumuz gördüğünüz gibi yani beyaz saçı yok. Kendisi de zaten katil olma ihtimali yok. Güvenlik kameralarından arkadaşlar fakirin yoldan geçtiği apacık gözüküyor zaten. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Halo mevcut. Ula Halo sen burada ne yapıyorsun? Şöyle Halo hanım.
He nasıl alo alo yapmış olabilir diye olabilir.
Nasıl yani Halo sen mi yaptın yoksa? He, sen mi yaptın? Ellerini kaldı.
Ula yok la oğlum. Ben ne yapacağım ya? Ben traktörümle yoldan geçiyordum. Beni o yüzden durdurdular lo. Traktörle geçen adam durdurdular mı la?
Harbi durdurtulmaz. Seni traktörle kim durdurttu?
Ben e, yapmış mıyım?
Sen mi? Ulan çok iyi yapmışsın. Çok iyi.
Ya.
Neyse tamamdır Halaga. Senin de saçın zaten herhalde aynen beyazla değil. <gasps> Bey. Aa.
Nereye gidiyorsun? Gel bakalım.
Ulan Johnny galiba katili buldum.
Nasıl buldun?
Ala'nın önündeki kız olabilir. Baksana beyaz saçlı.
Doğru söylüyorsun ama örümcek adam da olabilir. Baksana maskesi var ve ayrıca saçı gözükmüyor. Beyazsa ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun. O yüzden tetikte olalım. Gel Johnny.
Tamam ben tetikim.
Tetik olmayacaksın. Tetikte olacaksın.
Ben tetikim.
Ulan Johnny gel bakalım. Kavula merhabalar saygıdeğer hanımefendi.
Merhabalar beyefendi. Hoş geldiniz. Buyurun, ne istiyordunuz? Ben niye buradayım ki şu anda? Hiçbir fikrim yok.
Aha, önemli bir şey yok ya hanımefendi. Sadece günlük rutin kontrolü yapıyoruz değil mi Johnny?
Yok, katili arıyoruz.
Ulan Johnny. Yok katili matili aramıyoruz. Rahat olun biz sadece...
Yok, katili arıyoruz.
Katili aramıyoruz.
Yok, arıyoruz.
Ulan Johnny, ulan bir dur, gel bakalım şuraya, gel bakalım.
Geliyorum ya, ne oldu yine, ne oldu?
Ulan katil o olabilir diyorum, sen katili arıyoruz diyorsun. Kaçırmak mı istiyorsun onu?
He, tamam anladım.
O zaman anladığını umuyorum.
Anladım anladım, rahat ol ya, merak etme, ben de bu iyi.
Ulan, tamam biz ne yapıyoruz Johnny?
E, katili
Ulan ulan.
Tamam, katili arıyor olabilirsiniz ama ben katil değilim. Ben kimseyi yaralamadım. Ve elimde de bıçak yok.
Bir dakika. Biz birinin öldüğünü veya birinin yaralandığını söylemedik. Sadece katili arıyoruz dedik. Ve Ali'nin de bıçaklandığını kimseye söylemedik. Bunu ben, sen...
Ben de biliyorum.
Ulan seni saydı bir de polis biliyordu. Yani sen katilsin, ellerini kaldır bakalım.
Evet katilim. Ve seni de öldüreceğim. Ali'yi öldüremedim ama seni bu sefer öldüreceğim.
Hayır başaramayacaksın. Hayır al bakalım gününü gör. O bana saldırdı ya. <laughs> Evet bulmayı başardık arkadaşlar.
Galiba onu bulduk.
Ula oğlum gördün mü la, ben değilmişim la Johnny, gördün mü la, beni boşuna boşuna getirdim burayı.
Allah Allah, daha demin bıçaklandım, sen ne anlat?
İyi alaka senin işimiz olacak ya, bekle.
Allah bunlar ne konuşuyor ulan şimdi siz? Tamam neyse neyse. Arkadaşlar son olarak Sonic'le görüşürüz. Örümcek adam kaldı. Örümcek adamla Sonic katili bulmuş artık herkes evlerine gidebilir. Herhalde örümcek adam da katil değildir. Ve Sonic de öyle. İkisi de birer kahraman arkadaşlar. Örümcek adam bir süper kahraman. Sonic de bir kahraman sayılır.
E, o da süper.
Aynen öyle. Dostum biz sadece burada bulunmak istedik. Herhangi bir problem çıkartırlarsa diye sana yardım için. Aynen öyle dostum. Sana yardım için buradayız. Rahat ol. Çok teşekkür ederim Örümcek Adam'la Sonic. O zaman arkadaşlar katili bulduk. Onu korkunç kız çukuruna atmasak da yine de başardık.
İyi, aynen.
O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim dostlarım. Bugün görmüş olduğunuz gibi korkunç kız çukuruna düşersen ölersin oynadık. Ve ben düşmedim.
Düşüyordun ama.
Evet az kalsın düşüyordum. Memur bey umarım notlarınızı almışsınızdır.
Merak etmeyin, hepsini aldı. Hizmetiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz ya, rica ederiz. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. Görüyorsunuz sizler hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Tüm bildirimleri işaretleyip arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar şu an herkes kanalımıza olup videomuzu beğenip tüm bildirimleri de işaretlesinler. Kendinize o zaman çok ama çok iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu olun.
Beni de al.
Seni de mi alayım? Tamam gel. Ulan tamam o zaman. Görüşmek üzere. Adios.
Amigos.